Buradayım, buradayım. İşte buradayım. İşte Ne? Nerede işte? Mo, mo, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Mo. Her şey iki tane kaldı bana.
Kaç tane kaldı sayar mısın?
Beş, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir,
Bilek.
bir, bir, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Bir, iki.
O da uçtu.
Uçtu.
Yeşil, yeşil, neredesin? Buradayım, buradayım.
O kapağı çıktı.
Aa.
O, ay bıraksana be.
Anne. Kız.
Şimdi blue yap. Mavi blue.
Bulu, bulu, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. İki tane kaldı bana ya. Mo- mavi, mavi, neredesin?
Orada kaç tane var bir sayar mısın?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. İki tane kaldı bana.
Kayboldular kalemler.
Yeşil, yeşil, neredesin? Turuncu, turuncu, neredesin? Hiçbir yere değil.
Aa bunlar varmış burada.
Hmm. Şimdi yanma şimdi. Buna
Aa buradaymış. Kalemler nerede?
şişer dibi mo mo neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aa, nereye gidiyor arkadaşlar mo?
Nereye gitti? Çok
Yok. Yok,
çok güzel sordun.
Mo,
Öyle sor arkadaşlar sor
yok, yok.
mo, nerede?
tamam mı?
Evet.
Mor yok ki.
Buyu, buyu, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Arkadaşlar mavi nerede?
Nerede? Uçtu.
Blue mavi demek yani.
Mavi, mavi, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Arkadaşlar mavi nereye gitti?
Nereye gitti? Uçtu.
Uçtu.
Şöyle, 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 neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Arkadaşlar yeşil neye gitti?
Nereye gitti? Uçtu mu?
İşte yeşil, yeşil, şu, yeşil,
Yeşil.
Frekanslar karıştı.
yeşil, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Aa.
Aa, olmadı. Aa.
Arkadaşlar yeşil nereye gitti?
Uçtu mu? Uçtu mu?
Yeşil, yeşil, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Arkadaşlar yeşil nereye gitti?
Nerede? Uçtu mu?
Yeşil, yeşil, neredesin?
Aa, yine kapı açıkla.
Arkadaşlar yeşil yok.
Efendim. Yeşil nereye gitti? O.
Oh no.
Toyuncu, toyuncu neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. <laughs> Aa, turuncu nereye gitti arkadaşlar?
Nerede?
Yok, yok, yok.
Şeyya, şeyya, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
What?
Akşam kaldın bana.
Annem.
Bay bay. Ada bitmedi. İki tane kaldı. Kahverengi, kahverengi neredesin?
Vera.
Buradayım, buradayım. Bir tane kaldı bana arkadaşlar.
Vera yapma anneciğim.
Yeşil, yeşil, neredesin? Bu işte. Bay bay.
Kamerayı mı bebeğim? O tuvalet. Anneciğim ne yapıyorsun?
Ama şu bunu yiyecek mi?
Bakarız.
Tamam.
Ne yapıyorsun İkra Vera?
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şekerle şu dolduruş buna.
Merhaba. Ne bunu amaç nedir? Amaç nedir?
Biz bu yapıyor.
Böyle yaptın.
Şöyle.
Rengarenk olacaklar annem.
Ama ona su değince
Anne yemeyeceğiz onları ama.
İlk önce bir yapalım ondan sonra.
Tamam.
Deney yapalım.
Hayır ben yemek istiyorum. Tamam mı?
Sonra bakarız.
Evet hepsine. Bravo şırıngayla su döküyoruz.
Ay.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bunları hiç dökmüyorsun.
Şekerlerin ne kadar boya kullanıldığını. Biz deney yaparken burada farkına vardık. Zaten biliyorduk ama işte şu an
Bakın. Bakın.
Bakın.
şu an
Baban çekiyor anneciğim.
şekerler. <laughs> Pırt mı yaptın?
Dur bir koyma.
Bak toplar çıkıyor.
Köpükler mi çıkıyor?
Yok.
Şuna bak, boyalara bakın arkadaşlar. Şekerdeki boya oranına bakın. Sırf boya. Bunlar çocuklarımızın midesine gidiyor.
Annem hayır.
Bunu da yiyor Vera. Yeme kızım. Yeme. Hele şunu hiç yeme. Tamam mı? Ben alırım sana. Başkasından alırım.
Hayır. Bunu şu.
Bunları yeme. Bunlar bit- bittikten sonra yeme tamam mı?
Hayır.
Su oldu.
Yiyeceğim.
Baksana boya oldu. Neresini yiyeceksin bunun?
Yiyeceğim. Ben çünkü bunu ye çok seviyorum.
Ha? Ne yapıyorsunuz şu an? İkra Vera Hanım ne yapıyorsunuz?
Buna burada çünkü yok.
Hayır boya anneciğim onlar.
Kızım boya bak boya. Boya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Baksana.
Bak.
Ne kadar ne kadar sağlıksız.
Ne kadar sağlıksız. Meyve ne yapıyorsun Meyve?
Hocam bu buna şu atınca şu yiyeceğim ben bunu ya.
Ne boyalarını çıkartayım da yiyorum diyorsun.
Evet.
Çiftleyelim bunları.
Dört kez sabunlu suyla.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu kadarcık şekerlerden çıkan boya yağ gibi bir şey de var bakın.
Aa bak yağ gibi bir şey de var.
Bunlar bu şekerlerden çıkıyor.
Kamerada gözükmüyor olabilir ama.
Görüyorsunuz değil mi? Ya.
Anne yemesene.
Ne?
Yemek yok.
Bay bay yap bakalım. Bay bay yap bakalım.
Bye bye.